Evet, bakalım sırada hangi firmaya konuk olacağız?
Sektörün Yıldızları programı olarak Mis Yemeğe konuk oluyoruz ve yanımızda İsmail Bey var. Merhabalar İsmail Bey, öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
1974 Şereflikoçhisar doğumluyum. Evliyim, 3 çocuk babasıyım. Bu işe 10 sene önce başladık. Şereflikoçhisar'da başladık. Daha sonra da 5-6 yıldan beri de Aksaray'da sektörde çalışmaktayız.
Kurumunuzun kurulduğu tarihten itibaren kat etmiş olduğu yoldan bahseder misiniz?
Biz bu işe 2004 yılında başladık. 2004 yılında tabii ki yani küçük bir işletmeden başladık. Daha sonra da işlerimizi genişleterekten Kulu'da, Şereflikoçhisar'da ve Aksaray'daki mutfaklarımızda epey bir yol kat ettik.
Kaç kişilik çalışma ekibiniz var ve bu ekibi oluştururken nelere dikkat ediyorsunuz?
Şu anda Nevşehir bölgesi, Aksaray bölgesi, Şereflikoçhisar ve Kulu bölgesinde toplamda 120 civarında çalışanımız bulunmaktadır. Yani ekip oluştururken genelde yani kalifiye eleman olmasına dikkat ediyoruz ama yani bu kalifiye elemanları da tabii ki günümüz şartlarında bulmak çok zor oluyor. Ya bunun için de büyük mücadele içerisindeyiz yani.
Peki hijyen size ne ifade ediyor?
Hijyen ilk önce bize sağlığı ifade etmekte. Yani hijyen konusunda firma olarak son derece titiz davranmaktayız. Personellerimiz ilk girişinden fabrika girişine dezenfektan ortama girerekten üretime o şekilde başlamakta ve bizim kendimizin yemediği ürünleri biz hiçbir şekilde müşterimize göndermek istememekteyiz yani.
İleriye yönelik hedef ve projeleriniz nelerdir?
Şu anda hedefimiz, şu anda yemek verdiğimiz yerler Konya bölgesi, Ankara bölgesi, Nevşehir bölgesi, Niğde bölgesi ve Aksaray bölgesinde iş yapmaktayız. Daha sonraki hedefimiz Allah izin verirse Türkiye genelinde bu yemek sektörünü geliştirebilmek. Amacımız o.
Yemeklerinizi günlük olarak neye göre çıkartıyorsunuz?
Günlük bizim yemek ürettiğimiz sayılarımız bir şekilde bellidir zaten. Ona göre çıkarıyoruz. Kaloriye göre yemek ayarlarımızı yapmaktayız. Yani bizim gıda mühendislerimiz, gıda tekniker arkadaşlarımız bu konularda gayet titiz davranmaktadır.
İsmail Bey'e vermiş olduğu bilgilerden dolayı teşekkür ediyor ve programımıza Sait Bey ile devam ediyoruz. Merhabalar Sait Bey, bizlere tam anlamıyla vermiş olduğunuz hizmetlerden bahseder misiniz?
Bizim işimiz sıcak hazır yemek sunumudur. Yani bir nevi catering usulü. Fabrikalar, hastaneler, okullar ve benzeri bu tip toplu yemeklerde sıcak ve sulu yemek hizmeti işimiz.
Sektörünüzde en çok karşılaştığınız sıkıntılar nelerdir ve siz bu sıkıntıların üstesinden nasıl geliyorsunuz?
Malum bulunduğumuz sektör gıda sektörü olduğu için birebir insan sağlığıyla ilgilendiren bir sektör olduğu için hijyen ve aldığımız malzemelerimizin, kullandığımız malzemelerimizin kalitesi, son kullanım tarihleri bunları takip ederekten geliyor.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.